12 tane paket yaptık. Şimdi kızla birlikte götürmeye çalışıyoruz. Bakalım bize. Bu bana yardım etti. gidiyoruz. Okey. Gideceğim. Bakalım nasıl şey yapacağız yani. Hangi gidiyoruz. Ben yani bunu niye yapıyorum? Diğer arkadaşlara örnek olsun. Mesela hava atmak amacımız yok. Sen beni Polonya'da tanıyan tanıyor. Benim paraya önem vermediğimi ailem de biliyor. Sadece diğer şeyler, diğer kişiler yani iyilik iyidir. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa para götüren yok. Bak şimdi kız bana vermeye çalışacak. Evet 12 tane saydım bakalım. <laughs> daha yedim tak da, one. <laughs> no. Okay, thank you. Okay, okay. Tak. Okay, okay. Odem, odemle daha okay. Adamlar ufak ufak şeyler satıyorlar ya ama ya bunlar mutlu etmek ne güzel ya. <laughs> okay, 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 okay. <laughs> Okay. Tamam. Ayla Vietnam. Tamam. love you Tamam. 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 Ok. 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 Oh, like bunda ni Ok.